Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Merdiven şarkısını çalacağız. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce ben çalarım, sonra öğrenmeye hemen başlarız. Hadi bakalım. Bak, burada parmak değişikliği var bir de. Mesela Re'yi bu parmağa getiriyoruz. Burada do yok yani. Re, mi, fa, sol, la, la, la diye. Şimdi çalıyorum. İyi dinleyin. Böyle şarkımız. Şimdi öğrenmeye başlayalım. Şimdi baş parmağımız Re'ye gelecek. Bu şekilde. Re, mi, fa, sol, la, la, la. Burada parmak değişikliği var. Aslında do bu parmak. Ama parmak değişikliği var. O yüzden yapmıyoruz. Böyle yaparsak da bu parmağı geri böyle yapmayı istemiyoruz. Şimdi başlayalım. Re, mi, fa, sol, la, la, la diye benimle birlikte çalmak isterseniz çalabilirsiniz. Bunu böyle beş on kere falan tekrar edin aklınızda kalsın diye. beş kere tekrar edelim biz. bir beş oldu. Böyle dört olsaydı bir şey olmazdı. Siz beşinciyi de tekrar yapmak isterseniz yapın. Daha çok yapmak isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi öbürüne gidiyoruz. Bunun tersi. La, sol, fa, mi, re, re, re. Bu da. Yani tersi bunun. Sadece şöyle e, re, mi, fa, sol, la, la, la'nın tersi.
Siz daha çok tekrar etmek isterseniz edebilirsiniz. Şimdi bunun öbürünü öğreniyoruz. Öbürünü öğreniriz. La la sol mi fa sol diyoruz. Yapalım. Sonra ardından la sol fa mi re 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 yapıyoruz. Ardından hemen. Şimdi şarkımızı baştan sona tekrardan çalıyorum. Şimdi isterseniz benimle birlikte yapabilirsiniz. Şimdi hep beraber çalalım. Neyse, bu kadar da olur yani. Şaşırdık biraz, olur. Değil mi? Hadi görüşürüz. Bye bye. Beğeni atmayı unutmayın.